Bu hafta zamanın doğasına uygun kararlar almak ve bu doğrultuda hareket etmek hayatta dengeyi bulmanın anahtarı olacak sizler için. Doğanın işleyişine uyum sağladığınızda çabalarınız çok daha verimli olur zaten. Ancak bu dönemde yıldızlar yay burçlarına bazı zorluklar sunabilir. Güneşin yılda böyle on ikinci evinize geçiş yap, yılda bir kez on ikinci evinize geçiş yapmasıyla birlikte özgüveninizde, karar alma mekanizmanızda biraz yavaşlamalar yaşayabilirsiniz. Güneşin bu evde bulunması geri planda kalmayı, içsel mücadeleleri aslında temsil ediyor. Bu nedenle duygusal olarak daha kendinizi hassas hissedebilir ve insanların davranışlarına karşı daha kırılgan olabilirsiniz. Şimdi bu dönemde doğal akışın aslında yavaşladığını hissedebilirsiniz dedim. Kendinizi eskisi kadar canlı ve üretken aslında hissetmeyebilirsiniz. Bu çok normal bir süreç. Bu zorlu dönemde içsel liderliğinizi göstermek zorunda kalacağınız bir haftadan bahsediyorum. Özellikle yazma becerilerinizi ve etkili iletişim yeteneklerinizi öne çıkartmanız bu hafta gerekebilir. Doğru kelimeleri bulmak, kendinizi ifade etmek çok önemli olacak zaten. Bu dönemde dikkat etmeniz gereken aslında önemli noktalar var. Sağlığınıza ve kişiliğinize böyle zarar verecek bir defa durumlardan bu hafta itibariyle kaçının. Mümkün olduğunca böyle sigara, alkol ve benzeri kötü alışkanlıklardan da lütfen uzak durun. Ve en önemlisi de yasal ve etik yollarla mutlaka ilerleyin. Bu süreci atlattığınızda elde ettiğiniz aslında başarılar tamamen sizin böyle kişisel çabanızla gerçekleşecek bir defa. Zorlukların böyle üstesinden gelmek sizi daha da bir güçlendirecek. Bunları niye söylüyorum? Çünkü sizin yöneticiniz Jüpiter retro sürecinde ve bu durum yay burcu olarak ne kadar sağlam ve yetenekli olduğunuzu bunları yaparak zaten göstereceksiniz. Merkür'ün on ikinci evde olması ve geri hareketi bu dönem retro, Jüpiter'in de geri hareketi bu dönemde zihinsel bir bulanıklık ve planlarınızı sekteye uğraması gibi etkiler hayatınızda yaratabilir. Bu sizin için bir sınav dönemi diyebilirim. Ancak bu tabii ki bir felaket değil. Tam tersine sizin için büyüme fırsatı. Böyle doğal yeteneklerinizin geçici olarak yavaşlatması sizi lütfen endişelendirmesin. İçsel gücünüzü koruyarak ve sabırla aslında bu dönemi çok rahatlıkla atlatabilirsiniz. Venüs'ün birinci evinizde olması özellikle aşk hayatınızda son derece olumlu etkiler yaratıyor sevgili yaylar. Bu dönemde romantik ilişkilerinizde daha güçlü ve daha çekici olacağınız süreç, aynı zamanda Mars'ın da tabii ki olumlu bir pozisyonda olması iletişim becerilerinizde bir, ke-, bir bir kez daha güçlendirecek. Konuşmalarınız daha etkili olabilir. Çevrenizde olan ilişkilerinizde olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Şimdi bu dönemde böyle içsel karışıklık ve duygu zayıflıkları hissederseniz kendinizde ruhsal olarak destek almak çok önemli olacak sizler için. Meditasyon yapın lütfen, dua edin, iç huzurunuzu bulmaya çalışın. Size bu çok büyük fayda sağlayacaktır. Ben kendi yaptığımdan yola çıkarak herkese bunu öğüt veriyorum. Öğüt aslında değil, anlatmaya çalışıyorum. Şems suresini okuyarak manevi desteği hayatınıza çekebilirsiniz. İçsel huzurunuzu çok daha güçlendirebilirsiniz. Yay burçları için bu hafta büyük sınavlarla aslında dolu bir dönem. Ancak Venüs'ün ve Mars'ın olumlu etkileriyle birlikte dikkatli ve stratejik hareket ederek bu dönemi başarılı bir şekilde atlatabilirsiniz sevgili yaylar. Ruhsal olarak güçlenmek, yazma ve iletişim becerilerinizi öne çıkarmak size büyük, bu süreçte büyük fayda sağlayacak. Doğal akışın yavaşladığı bu dönemde lütfen sabırlı olun, güçlü kalın ve fırsatları değerlendirmeyin. Unutmayın, bu bir sınav dönemi ve göstereceğiniz çaba başarılarınızın anahtarı olacak sevgili yaylar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.